Ben Yalovalıyım. Memleketim Yalova. Aslında Yalova'nın İstanbul'a bağlı olduğu günlerde hep kendimizi İstanbul'u bildik. Ee, yine lise hayatımızı, üniversite hayatımızı İstanbul'da tamamladık. İşte bizler de üniversite yıllarında bir taraftan talebelik, bir taraftan da yaz aylarında gerçekleştirdiğim hatıra hediyelik eşya işi beni aslında bu parfüm alemine soktu diyebilirim. Parfümcülüğe ilk defa seksen üç seksen dört yıllarında yaz aylarında yapmış olduğum küçük ticaretlerle başladım. İstanbul'un özgün kokuları, gül yağı, İstanbul'a has kokular, varsa Osmanlı'dan bize miras neler var, hangi kokular var, onları toplayarak daha çok Arap turistlere satarak başlayan bir ticari geçmişimiz var. Bir taraftan üniversite günleri, İlahiyat Fakültesinden mezuniyet, hemen akabinde de Suudi Arabistan'a gittim. bin dokuz yüz doksan bir yılından itibaren Mekke'de yaşamaya başladım. Orada uzun yıllar ticaret yaptım. Mekke'de yaptığım ticaret aslında hacıların, umrecilerin, oraya giden ziyaretçilerin hatıra ihtiyaçlarını karşılayan objelerdi. Bir yirmi beş sene Suudi Arabistan'da, ardından da iki bin on beş senesinde Türkiye'ye dönüş ve şu an döndüğüm günden itibaren e, Bahçelievler bölgesinde her tür ticari faaliyetimizi mevcut ofislerimizde, atölyelerimizde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bir taraftan da İstanbul, Kapalı Çarşı, önemli noktalar, Nişantaşı gibi yerlerde e, parfüm sektörü, e, mücevher tasarım, e, İslam kültür, sanat ve medeniyet alanında yapmış olduğumuz çok özel tasarımları e, perakende satmakla e, iştigal ediyoruz. Yaptığımız koku işi parfümhane, bir parfüm evi, Otentik Parfüm House olarak isimlendirdik. Türkiye'de uzun yıllar asıl gerçek anlamda değerini bulamayan e, esanslar, kokular, tabii bunun pek çok sebebi de var. Kalitesiz yağlarla e, insanların adeta koku sektörünü bayağılaştırması, ucuz hale getirmesi çok büyük bir sıkıntı ve handikaptı. Biz Bütün geçmişimiz Osmanlı medeniyetinin çok zengin tarihi geçmişi içerisinde çok çok kıymetli. Yani bugünkü maddi hesaplarla, değerlerle karşılaştırıldığında bir gramı bir gram miskin bir gram altına eşdeğer sayılabileceği çok kıymetli koku malzemelerini kullanmış bir geçmişin torunları olarak kokuya gerçek anlamını nasıl kazandırırız? İşte bunun için aslında bu işe girdik ve geçmişte kokunun gerçek ham maddeleri, hakiki ham maddeleri ve hepsi de natürel olan balina amberi, ut ağacı, çok çok kıymetli ceylan miskinden üretilmiş miskler ve tabii e, tamamen natürel çiçek kokuları, gül yağları, e, kıymetli sandal ağacı gibi bu özel ham maddeleri yeniden toparlayarak, yeniden bir araya getirerek on dokuzuncu yüzyıldan itibaren sentetikleşen, endüstri haline gelen kokuculuğu yeniden eski tarzıyla ve havasıyla e, nasıl hayata geçiririz sorusuna cevap olarak ben bu işe girdim. Kaybolan bir kültürü, kaybolan bir koku zenginliğini hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda bir örnek olsun diye Valide-i Reyya kokusunu yaptık mesela. Hatice Sultan'a ait on yedinci yüzyıl ve bu koku şu an Seddi Bahir Müzesi'nde yirmi dört saat müzenin kokulandırılmasında kullanılıyor. Ee, yine bunun gibi şehir kokularına önem veriyoruz. Bursa'nın kokusunu yaptık. Uzunca bir süre Bursa'yı kokladık adeta. Bursa'da neler yetişirdi? Bursa'nın tarihi geçmişi e, ve ona uygun, ona yakışan bir Bursa kokusunu yaptık. Çok büyük ilgi gördü. İpek Yolu'nun kokusunu yaptık. İpek Yolu binlerce yıllık bir serüven. En uzak, en ücra Asya topraklarından Anadolu'ya, oradan Orta Doğu'ya gelen ticaret kervanı yolunun hikayesi ama hiç bitmeyen bir yol. Bizler de özellikle geçmişte oradan buraya getirilen ipekler, kıymetli baharatlar. Tabii baharatlar özellikle zikredeceğiz. İpek yoluyla gelen ve koku ham maddeleri, onları bugüne yansıtan bir koku tasarladık. Vallahi şimdi bunu sorunca aklıma Mevlana'nın bir sözü geldi. Güzel koku e, gönül gözünü açar demiş Mevlana. Çok ilginç. E, bakıyoruz Peygamberimiz kokuyu sevmiş, kokuyu kullanmış, tavsiye etmiş. Cuma günlerinde Müslümanlar tertemiz pırıl pırıl kokmuş. Ve Müslümanlar ilk dönemden itibaren İslam'ın yavaş yavaş yayılma sürecinde Kokuları keşfetmekle, e, ham maddeleri bir araya getirmekle kalmamış, bunu bir ilim dalı olarak geliştirmiş, damıtma tekniklerini son derece özgün bir şekilde daha Avrupa'nın hayal edemeyeceği bir tarzda uygulamış, hayata geçirmiş. Ki Avrupa'nın kokuyla tanışması da on yedinci yüzyıl. Yani biz düşünün on bir on ikinci yüzyılda çok büyük bir zirve. Selçuklu'nun Anadolu'da e, günlük hayatta buhuru e, her an kullanması. Ziyaretlerde her gelene çok özel kokulu suların ikramı. Anadolu geleneği, üstelik obalarda yaşarken, çadırlarda yaşarken bu geleneği uygulayan tertemiz pırıl pırıl kokma derdinde olan bir toplum. Hele hele Osmanlı ile yerleşik hayata geçince bu gelenekler o kadar e, özgün, o kadar e, saygın bir hale gelmiş ki adeta kural olmuş. Evlerde kız istemeye giderken bile belirli çiçeklerle gidilmiş. Onlara mesaj niteliğinde belirli kokular takdim edilmiş. Bir koku lisanı oluşturulmuş. Ciddi anlamda e, koleksiyonculuk benim için Mekke'ye ilk gidişimde, ilk gidişim Umre vesilesiyle bin dokuz yüz seksen yedi idi. Ama yerleşik olarak orada kalmak için ilk gittiğim bin dokuz yüz doksan bir senesinde elime geçen bir Kabe örtüsünün bana kazandırdığı bir hakikaten e, tarifi imkansız hazla başladı. Çünkü o ana kadar Kabe örtüsünü Kabe'nin üzerinde görüyorsunuz ve bir anda size bir yerden bir Kabe örtüsü gelmiş. Elinize alıyorsunuz ve bu sizin oluyor. Bunun hazzını anlatmak imkansız. Çünkü o Kabe örtüsü insanların sahip olamayacağı kadar kıymetli bir obje. Bir yıl Kabe'de asılı kalmış. İnsanlar oraya gözyaşı dökmüş. Benim de böyle bir parçayla başlayan bir hikayem var aslında. Ee, o ilk Kabe örtüsü, ardından farklı Kabe örtüleri ve bulabildiğim bütün Kabe örtülerini toplama beni e, aşkına yöneltti. Bu Mekke'de yaşadığım yıllar ve farkında olamadan işte o orada, orada geçen yirmi yıl, yirmi beş yıl boyunca çok ciddi ve farklı dönemlere ait Kabe örtüleri toplamaya muvaffak oldum. Tabii Kabe örtüsünün iç renkleri kırmızı, Medine'ye has olanları yeşil, belli dönemlerde farklı renk kullanımları da var. Onları da bulmaya yöneldik. Fakat daha çok memleketimiz bu konuda büyük bir fırsatlar ülkesi. Osmanlı'nın torunları var. Hala burada yaşayan çok önemli aileler var. İşte bunlarla tanıştıkça, bu işi gerçekten sahiplendikçe, aramaya başladıkça elimize çok güzel e, örnekler geldi.
otuz yılı aşkın devam eden parfüm şişe koleksiyonumuz yine başlangıçta üç beş şişe toplamakla başlamış. Sonunda bir hedefe yöneldi. Türkiye'de ilk parfüm müzesini kurma düşüncesi oluştu bizlerde. Yaklaşık altı yedi yıldır bu çalışmaları devam ettiriyorum. Şimdi müze için e, öncelikle ben dünyadaki örnekleri gezdim. Fransa'da var, Avrupa'nın her şehrinde var, Japonya'da var. Japonya'da bile beş tane var. Panama'da var. Çok ilginç. Toplamda elli aşkın müze gördüm. Küçük, orta, büyük. İstanbul'a yakışır bir müze olması için tarihi zenginliğimizin çok iyi tahlil edilmesi, araştırılması gerekiyordu. İşte bu süreç içerisinde akademisyenlerle çalıştık, yazılı kaynakları topladık. Öncelikle bütün parfümle ilgili Avrupa'da ve bizde basılmış tüm eserleri bir araya getirdik. Bu eserlerin yanı sıra bir müzede ne olmalı? Bir çalışma ortaya koyduk. Müzenin bölümleri. Müzeye gelecekler öncelikle bir parfüm tarihini tanıyacak. Ardından parfümle ilgili ıstılahları, parfümle ilgili teknik kavramları da öğrenecek. İçeride parfüm ham maddelerini bilecek. Onlarla karşılıklı onları koklayacak, e, hikayelerini okuyacak. Mesela hiç kimsenin duymadığı, bilmediği amberin bir balinanın kusmundan olduğunu görecek. Miskin hayatımızda miski amber diye yer etmiş. Hemen hemen her Türk'ün, her Müslümanın çok sevdiği bir misk kokusu vardır. Belki çoğu insan miskin nasıl koktuğunu bilmez ama misk, mis gibi kokar. Mis gibi kokma kavramları. İşte bunun da bir ceylanın karnının altında oluşan bir keseden çıkan tabii bir madde olduğunu görecek. İşte bütün bunları insanlarımızla buluşturmak, kış aylarında öğrencilere, lise talebelerine, ortaokul talebelerine gidecekleri, kültürel anlamda bir ders alacakları bir mekan oluşturmak için ben bu hayallerle yola çıktım. Elimizde şu an çalışmamızın çerçevesi hazır. Tabii kokunun nasıl üretildiği, geçmiş koku tarihimizdeki tecrübeler, bu konuda koku kütüphanesi, hatta ve hatta koku kahvesi, koku kafesi. Çünkü koku bizim hayatımızda sadece güzel kokmak için olmamış, e, gıdalarımızda, içeceklerimizde, meşrubatımızda da yerini almış. Biz bunu aynı geleneği meşrubatımızda nasıl aktarırız? Tabii Yasemin kokan bir çay içmek çok güzel bir şey. Şimdi kaybettiğimiz bir duygu. Çok çok mis gibi gül kokan, çok şükür e, güllü lokumlarımız var, güllü reçellerimiz var. Ama güllü içeceğimiz de olmalı, olsun. Yapanlar olabilir, onları tebrik ediyoruz. Ama biz bu konuda da bir çalışmamız var. Yani oraya giren, giren herkes e, mis gibi kokan bir ortamda e, saatlerini geçirirken aynı zamanda bilgi sahibi olsun.
Ve ecdadına teşekkür etsin. Bize çok büyük miras bıraksın desin. Ve ben bunun şu an e, özlemiyle çalışıyorum. Tek eksiğim, bu vesileyle bunu da söyleyeyim, yer bulamıyorum. Hmm. Tarihi bir yer olsun istiyorum. Tarihi Yarımada'da olmasını çok arzu ediyorum. Düşünün, İstanbul'un çok kıyısında köşesinde bir yer o ruhu yakalayamaz. Bu konuda yani Kültür Bakanlığı'ndan her vesile vesile olmasını, bize bir çözüm bulmasını istiyoruz. Böyle bir yer sunsunlar, içerisini ben doldurayım. Halkımıza hediyemiz olsun.